Hocam şimdi Selçuklulara geldik. Bu hafta, bu önümüzdeki iki hafta Selçuklular konuşacağız demiştik. Nasıl bir giriş yapıyorsunuz Selçuklulara?
Hiç şüphesiz ki tabii bu girişin biraz geniş olması gerekir. Şimdi bir narrasyo, yani bir nakil yapmamız lazım. Bu nakle göre şimdi 568 yılında bir önemli vaka var bizim için tarihimiz açısından. Aslında bu son derece rutin bir olay. Çünkü orta çağlarda sefirler giderler, gelirler. Mütemekkin, yani kalıcı, oturucu, sedanter büyükelçi yoktur.
Kalıcı orada oturmuyor. Yani mesajını bırakıyor, dönmüyor.
Öyle bir şey bırakıyor, geliyor, geliyor. Ve tabii elçilerin muafiyeti, masuniyeti vesairesi, bunlar tamamıyla ananeye merbut şey.
Ya dokunulmazlığından bahsediyoruz şu anda.
Geleneğe bağlı, evet. Ve her devletin de kendine göre de bir adeti var. Çok ilginç bir şekilde. Daha da işin esasına bakacak olursanız elçilik heyetleri dediğin şey böyle işte Romalıların zaten kimseye elçi gönderecek hali yok da Kleopatra gelen elçilerle kendi dillerinde konuşuyor. Tercüman kullanmıyor. Çin'e zaten elçi pek gitmez yani çok fazla uzak bir yer. İranlılarla da zaten o tip bir ilişki yok. Roma devamlı savaş içerisinde. Fakat aslında orta çağlarda gelişiyor bu iş. Yani bizim orta çağ diye böldüğümüz şeyde, bunu bakın parantez dışı istihraç olarak konuşuyorum. Yani İranlılarla tabii temasın dışında orta çağlarda Bizans artık bu kurumu geliştirmek zorunda. Fakat asıl büyükelçilik dediğimiz müesseseyi İtalyan devletleri yaratıyorlar. Yani işte Venetsiya, işte Toskana, Papalık tabii en başta. Papalık nezdinde herkesin bir sefareti var. Palazzo Venezia mesela Roma'da değil mi?
Evet.
Meydandaki kocaman bina. Oradan belli onun ne olduğu değil mi? O sefirin oturduğu yer değil.
Tabii.
Yani Bailo'nun oturduğu yer değil. Kim bu? Mesela bizde bir Baylo var Türkiye'de şimdi. Venedikli bir İtalya büyükelçisi var. Ona Baylo demek lazım. <laughs> Venedik balyosu.
Onun şeylerini, sınırlarını genişleterek mi oluyor bu?
<laughs> Şimdi orada baktığın zaman o saraya belli ki oraya gelen tüccar mal yığıyor bilmem ne falan, depo gibi de bir yer orası, antrepo gibi.
<laughs> Sınırlarını ve yetkilerini genişleterek.
Sonra bazı yerler var. Mesela gene Venedik'te bir Fondaco di Turchi var. Türklerin fındığı. Fındıkhan. Arapçaya mı geçmiş, oradan mı gelme? Bana sormayın onu. Fakat fındık. Orada belli ki Türk elçisi de geldiği zaman orada kalıyor. Yani sırf tüccarlar değil. Fondaco di Tedeschi mesela. Almanların şeyi var. Hanı karşı kıyıda böyle şeyler.
Hmm.
Burada bizim büyükelçi değişimi Bizans'ta başlıyor. Şimdi bakın, tamamen bu eski kançılaryası olan imparatorluklara has bir müessese. Onun için söylüyorum, 569'da bir olay oluyor. Klikyalı Zamarkos diye birisini Köktürk Kağan'ı Bumin'e yolluyor Bizans.
Hmm.
Nedir bu? İpek yolunun, Çin'den gelen İpek yolunun teminat altında tutulması için İran kesiyor çünkü yolu. Türklerden yardım isteniyor Göktürk Kağanlığı'ndan. Göktürklerin doğru dürüst bir başkenti bile yok diyebiliriz. Var orada. İşte tarif ediyor kim nasıl karşılıyor falan diye, değil mi? Zamarkos'un sefaretnamesi de çıktı. Bilinmeyen bir şey değil. Ve ilginci de dönüşte bir müddet sonra galiba Manyak adlı da bir Soklu Türklerin elçisi olarak Bizans'a gidiyor. Bu bir Soklu, yani bugünkü Taciklerin atası.
Hmm.
Ve biz bundan dehşet içinde kalıyoruz. Böyle bir olay, o manyakın yazdığı mektup ortada. Soklu katipler ortada. O zaman insan şöyle bir soru soruyor. Yani nasıl oluyor da bizim Orhun yazıtlarının tarihi 750 yahut 730 falan. Çünkü öyle okudunuz okullarda.
Evet. Oysa ki biz 568'lerden bahsediyoruz.
İşte soru yanlış. 1980'lerin sonunda Reisi Cumhur olarak gidiyor, Süleyman Demirel bir heyetle gidiyor. O heyetin macerası kayıt edilmiş. Bunu okumak lazım. Şimdi git bir Reisi Cumhur heyetinde kimler gider? Alimler, gazeteciler, politikacılar, bürokratlar. Helikopterle böyle Orhun Vadisi'nin üzerine, dış Moğolistan'da bugün ora, bu ataların oturduğu yer, devlet merkezi.
Evet.
Helikopterle inerken anlatıyorlar.
Ulan Batur'a yakın bir yer değil mi bu?
Evet, yani kimisi ağlıyormuş büyük babasına kavuşur gibi. Kimisi böyle şaşırmış. Kimisinin tarih bilmediği anlaşılıyor. Bu çok yaygın bir şey. Bunun tarihi neydi falan diye orada öğreniyorlar. Kimisi iniyor, sükuta hayale uğramış. Yani o zor tabiat şartlarının ortasında Firavunların obelisklerini, piramitlerini, işte Atina'nın şeylerini, mabetlerini falan.
Göreceğini düşünürken
Tabii burada bir uygarlık mukayesesi yapmak hem gereklidir hem gereksiz. Fakat hakikaten doğru dürüst sebzenin bile yetişmediği, her yere uzak ve çetin tabiat şartlarının hakim olduğu bir dünyada onu yapmak nedir? Onu hesaba katmak lazım. Yani belli ki Türk milleti coğrafya bilmiyor. Coğrafya bilmeden de tarihe başka türlü bakılıyor. Bu çok önemli bir şey. Ve bir şey daha çok açığa çıkıyor. O anda oralarda kazılar başlamış artık. Başlamış.
Bu Süleyman Demirel'in ziyaretinden bahsediyoruz.
Fakat ciddi kazılar başlamış. Dimitri Vasilyev falan. Fakat kazılar tabii daha bildiğin ciddi kazı değil. Yani bildiğin ciddi kazı değil. Yüzeysel arkeoloji dediğimiz, yani şöyle bakıyorsun, işte toprağa devrilmiş bir şeyi dikiyorsun taşı veya çeviriyorsun, kitabe kısmını okuyorsun falan.
İyice toprağa yakın. Toprak yüzüne yakın.
Öyle bir safhadayız. Ve bize öğretilen tarihin gerisine gidiyor. Yani Zamarkos'un geldiği Köktürkler anlaşılıyor. Sonra mesela İslam tarihine geçiyoruz değil mi? 600'ler. İşte 700'lerin başı. Kuteybe bin Müslim Orta Asya'da savaş yapıyor. Talas Irmağı falan. Orada Talas'ta ya Türklerle savaşılıyor elan ve Türklerin tarumar edildiği de yok. Direnen bir güç. Öyle iki günde Müslüman olmuş falan değiliz yani besbelli. Bunun gibi vakalar. Tabii müthiş bir tarih kirlenmesi var. Ben hep bahsederdim. Yani kimin, birkaç alimin Claude Cahen'le Brockelmann'ın ne yazdığı mühim ama çok da mühim değil. Çünkü onlar o kadar da kalır. Ortaokul çocuğu ne okur ben ona bakarım. Ortaokul çocuğunun okuduğu kitapta Almanlar gibi ciddi tarih yazıcı bir memlekette bile Türklerin İran'ı 652'de aldığı, fethettiği ve ahalisini Müslüman yaptığı yazılıyor.
Tam tersi.
Yani ya işte bu tabii bir zihin kirliliği yaratıyor ve o zaman tarihi realiteyle tarihi sanı velev yanılma da olsa bir yerde örtüşüyor. Örtüşmüyor değil, örtüşüyor maalesef. Nasıl örtüşüyor? Çağdaş dünyada, muasır dünyadaki bakışları değiştiriyor. Bakışları yani sizin karşınızda bir efsane olarak, bir stereotip olarak, bir önyargı olarak Ebedi bir Türk var. Hani nasıl ebedi Yahudi vardı böyle Ahasverus. Devamlı dolaşan, yer tutunmayan, herkese yabancı olan, yani Avrupa antisemitizmini besleyen, Yahudi düşmanlığını besleyen bir motifti bu. Ebedi Yahudi, ebedi bir Türk var.
Evet, çok doğru.
Bu yerinde durmayan, işte milletleri böyle fethedip dinlerini falan değiştirten zorla tarih bundan tabii bağdaşmıyor.
Göçebe.
Ama ideoloji bakışı, ideolojik bakış olayları saptırıyor ve o saptırılan olay çağdaş, güncel ortamı, güncel bakışı ve güncel politikayı neticede etkiliyor. Çok önemli bir şey. Şimdi burada bu Türk milletinin bir macerası var. Bu maceraya kısmen değindik. Yani baktık Karahanlılar gibi, yani Doğu Türkistan'da ilk Müslüman Türk devleti Saltuk Buğrahan'dan sonra. Tabii o şema da yanlış tarif ediliyor. Saltuk Buğrahan bir Şentistvan değildir.
Şentisman.
Sent İstvan kim? San Stefan, yani Macaristan'ın Hristiyan olan kralı.
Ne demek? Ha.
Bir Kiev Büyük Knezi Vladimir değildir. Yani böyle kendisi vaftiz edildi diye bütün tabayı da nehrin içine sokup çıkarıp Dinyeper'e zorla yersen diye Müslüman, Hristiyan yapan, efendime söyleyeyim bir hükümdar değildir. Yani böyle bir şey karşına koyamazsın. Çünkü o da tarihi realiteye uymuyor. Yani belli ki Saltuk Buğrahan etrafındaki savaşçılar, kendi kabilesi, ondan sonra onun etkiledikleri ve nihayet yavaş yavaş insanlar, bu yavaş yavaş belki daha kısa bir periyodu içerebilir Doğu Türkistan'da, karşımıza Müslüman bir devlet ve halk olarak çıkıyorlar. Biz bilmiyoruz zaten kayıtları çok az olan bu devletin içinde ne kadarı Müslümandı, ne kadarı daha hala putperest yahut putperest demeyelim de Maniheist falan gibi dinler ulaşmış oraya çünkü.
Şamandı ya da evet.
Nasturilik ulaşmış yani tabi Bizans'tan. Nasturiler bugün bile var o bölgelerde, yani Nasturi yorum diyelim mezhep mensupları. Bunları tam manasıyla bilemiyoruz. Onun için burada karşımızda bir olgu var ama her halükarda o olgu şunu ifade ediyor. Doğu Türkistan, yani Uygurlar bölgesi, bugünkü Sincan bölgesi, Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Müslüman bir toplum ve devletin oluştuğu yer en kuvvetli olarak.
Evet.
Onun karşısında tam bu tarafta bir şey var. Volga Bulgaristan'ı. Bolgar ismi biliyorsun bir kavmin adıdır.
Evet.
Menşei elan karanlıktır ve daha da hala karartılıyor. Çünkü Kazan Tatarlar, Tataristan halkı başladılar. Biz Tatar değiliz, Bulgarız demeye. Bu ciddi olarak artık münevverlerin ağzından halk takımına doğru yayılıyor. Henüz insanlar kendilerine Tatar diyorlar. O da yanlış bir tabirdir ama çok yakında biz Bulgarız demeye başlarlar. Bu Bulgar tabii Bulgaristan'ın Bulgarları değil. O Bulgarların üzerine buradan gidenler Asparuh, Han Asparuh falan yerleşmişler, idare etmişler, isim bırakmışlar. Tabii belirli bir vokabuler, kelime haznesi bırakmışlar. Mutlaka bazı adetler bırakmışlar. Ama onlar Slav değil.
Evet.
Slav olmayanlar çok azınlık, hakim olarak izlerini bırakarak eridiler. Asıl bugünkü Bulgaristan'ın ahalisi orada mütemekkin olan, eskiden beri otokton olarak bulunan Bulgarlar. Bunlar ne zaman oraya kadar yayıldılar Orta Avrupa'dan doğru? Bunları tespit etmek şüphesiz ki Slavistik dalının işidir. Ben o neticeleri de takip ettiğim zaman bazen görüyorum ki büyük tutarsızlıklar var arada. Ama her halükarda oranın otokton bir halkıdır ve ilk yazıyı öğrenenlerdir. Buna karşılık aynı çağda aşağı yukarı Müslüman olan Türkler de bildiğimiz bir biçimde Arap alfabesini alıyorlar Müslümanlıkla birlikte. Ondan evvel yazıları var mı? Var. Öbürkülere göre var. Yani ilk yazımız Arap harfleri değil. İlk yazımız Köktürk alfabesi ve işlek bir yazı olan Uygur alfabesi doğuda.
Uygur yok mu? Tabii.
Şimdi bu işlek yazıyla iş problem yaratıyor. Bu Türkler böyle bir takım batılı kavimler gibi, İskandinavlar gibi, hatta Slavların büyük bir kısmı gibi yazıya böyle 10. asrın, 11. asrın kavşağında kavuşan ve yazan bir kavim değil. Daha eski yazı. Fakat iş adam akıllı sarpa sarıyor. Bunların hakkında başka milletlerin de yazıları var. Bu çok önemli bir şey. Kayıtları var. Kim bunlar? Çin, biraz sonra Hint aşağı, düpedüz Sanskrit. Daha geç bir devirde Pahlevi, İran yazıları ve Bizans tabii işte söylediğim çağda ve Araplar nihayet.
Şimdi burada büyük sorunlarla karşı karşıyayız. Çünkü daha evvel demiştim, Julius Sezar milat öncesinin -1. asırda Britanya'ya çıktığı zaman, Galya'ya çıktığı zaman bilhassa Galya'da ne yapıyor? Not tutuyor değil mi? Büyük eserini yazıyor. Yani bugün bile Latince öğrenen bütün öğrencilerin yuttuğu, ezberlediği kitabı Galya Savaşı. Orada bir takım pasajlar ezberimizdedir. Ve biz hiçbir zaman insanlığın hafızasında, belleğinde, bilgisinde yer etmeyecek olan kavimleri tanıyoruz orada. Haedular, Suebi, hadi Şvaplar bugün var Almanya'da falan. Onların liderleri Ariovistus mesela falan. Değil mi mesela? İşte bilmem Ariovistus, Validus, Regulus, Sueborum, Sueblerin kudretli lideri falan. Bütün bunlar başbuğ. Yani oradan o kayıttan geliyor. Maalesef barbar Avrupa veya işte yazı öncesi Avrupa tarihini aydınlatan, insanlığa takdim eden Romalılar, Julius Sezar gibi adamlar, miladın birinci asrında yaşayan Tacitus gibi gezgin ve tarihçi ve hukukçular yok bizim için. Bu bir talihsizlik. Ama Türkler var ve onlarsız tarih yapılamıyor. Tarih bilinemiyor. Tarih değerlendirmesi olmuyor. Bu Çin için böyle, Hint için böyle, biraz sonra İran için böyle, tabii Bizans İmparatorluğu ve Slavlar için böyle.